Çimen geldi hemen görünce. Bakın nasıl bakıyor. Yavru kuşumuzu inceliyor. Aynı annesiyle. Ama annesinin e, kanat kısımları biraz daha koyu. Şimdi iki tane yumurta topladım. Beş günde. Annelerini görünce hemen kapıya toplandılar. Çok güzel bir rengi olacak. Babaları büyüttüğü için böyle biraz saldırgan oldular. Şu an ısırsa acıtır. Bizim çıtır da geldi yavruları görünce. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine her zamanki gibi yavruları kontrol edeceğiz. Anne babaları besliyor mu? Ee, gelişimleri güzel bir şekilde devam ediyor mu? Sırayla onlara bakacağız. Ama öncesinde diğer kuşlarımıza da bir bakalım. Kafeslerde neler yapıyorlar? Şöyle yavru kuşlarımıza doğru gidelim. Şu an kimisi salıncakta sallanıyor. Ee, kimisi tüneklerde uyukluyor arkadaşlar. Ayş yukarıya çıkmış. Diğer kuşlara bakıyor. Ve pastelin eşi de orada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Birazdan bunları da salalım. Biraz oynasınlar dışarıda. Şöyle büyük salma kafesimize bakalım. Yetişkin kuşlarımıza. Bunun içinde de e, afacan var, bulut var. Beşizlerden de üç tanesi var yeşil kuşlarımızdan. Bir tanesini buraya ayırdım. Yavruların yanına koydum. O da bakın hemen şurada. O da çıtıra kuru yapmaya çalışıyor. Bu kuşumuz kardeşine kuru yapıyordu arkadaşlar. Biraz e, sakıncalı bir durum olduğu için zaten şeyin altına da e, kafesin altına da yuva yapmaya çalışıyorlar. Bakın bulut da şimdi yuva yapmaya çalışıyor altına. O beşizlerden dişiler, dişiler de orada, bakın hemen o da. Kızışan diş, dişi kuşlarımız hemen yuva yapmaya çalışıyor. Yumurtluyor kafesin altına. O yüzden eş oldukları erkek kuşları buraya ayırıyorum. Zorunlu olarak. Ama yine de vazgeçmemişler. Yuva çalışmaları devam ediyor. Şurada da hemen bulut var. Bulutta sıkıntı yok. Ee, akrabalıkları bulunmuyor eşsizlerle. Şu kuşumuz da eş oldu o da. Şimdi bu e, mevcut kuşlarımızın yavruları büyüsün de onlara da takacağız yuvalık. Kuluçkadaki kuşlarımız da hepsi dışarıda şu anda ebeveynlerin. E, yavruları büyüttüler artık arkadaşlar. O yüzden çok fazla kuluçkada durmuyorlar. Bakın limon, e, Lady eşi limonun başını okşuyor.
Pikachu kanatlarını düzenliyor. Şurada cevizi görüyorsunuz ve e, yavrulardan bir tanesi de kapıya çıkmış. Elizabeth ve Tatlı'ya bakalım. Elizabeth yine bütün yemli dışarıya boşaltmış. E, tatlı yem yiyor. Ve yine yavrulardan bir tanesi de kapıya çıkmaya başlamış. O da kapıda uyukluyor. Annesi besleyecek sanırım. Yavrulara bakmadan şöyle müfettişe de bir bakalım neler yapıyor eşiyle. Müfettiş, evet, hemen görür görmez kapıya geldi. Dışarıya çıkmak istiyor ama birazdan çıkaralım. Şimdi salarsam bütün kuşları ısırmaya gidiyorlar. Müfettiş biraz özgür bir kuş. Ee, çok fazla kafeste durmayı sevmiyor. Biraz Hint bülbüllerimize de bakalım. Onların da hepsi tüneye sıralanmışlar. Bakın arkadaşlar. Bunlar da bayağı yaşlandılar. Ee, çok uzun yıllardır besliyorum bunları. İki tane çim ispinozu var. O e, boyunları siyah olanlar var ya, onlar çim ispinozu. İki tane açık renkte ispinozum var. Diğerleri gri renginde. Şu an sayıları da orantılı. Eşleri de var arkadaşlar. Ama çok fazla yavru yaptıkları için e, yuvalık takmıyorum bu kuşlarımıza. Biraz dinlensinler. Zaten bir sürü muhabbet kuşumuz var. Bunlar da çoğalırsa bir sürü kuş olacak. Biraz sultan papağanlarımıza da bakalım neler yapıyorlar. Çıtır yine dışarıya çıkmak istiyor. Bu çıtır da aynı şey gibi, müfettiş gibi. Dışarıyı çok seviyor, dışarıda oynamayı. Diğer kuşlarımız yuvalığın üstüne çıkmışlar. Çapkın ve Duman e, yuvalığın üstünde. Yavrulardan bir tanesi yukarıda. Çapkın da yuvayı açacağız sandı herhalde, hemen geldi. Kuluçka zamanlarında çok fazla sevdirmiyor kendisini. Beni gördüğü zaman kaçıyor hemen. Birazdan bunların yavrularına da bakacağız. Bakın Çapkın sahiplik işareti yapıyor. Ee, yuvadan uzaklaş demek istiyor. Bizi uzaklaştırmaya çalışıyor.
Yuvaya bakacağız diye duman da tedirgin oldu. Ee, bizim Pikachu ile Ceviz yavrular büyüdü diye yine yumurta yapmaya başladılar arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakın iki tane yumurta topladım beş günde. Şu iki tanesi de sultan papağanlarımın. Çapkın da yine yumurta yapmaya başladı. Ama e, yavrular henüz büyümediği için çıkaramıyorum yuvalıkları. Normal şartlarda yavrular büyük olsaydı yuvalıkları çıkarmam gerekecekti. Çünkü kuşlarımızın e, üst üste kuluçkaya yatması çok sakıncalı. Bağışıklık sistemleri zayıflıyor. Hasta oluyorlar hemen. Önce bir Elizabeth'le Tatlı'nın yavrularına bakalım. Elizabeth'in toplamda altı tane yavrusu var. Ee, bir tanesi de kapıya çıkmış. Onu nasıl indireceğiz? Kocaman olmuşlar. Normal muhabbet kuşu gibi açıyor kanatlarını. Bakın onlar da kaçmaya çalışıyor bizi görünce. Üç tanesi Elizabeth'e benzedi arkadaşlar. Ee, renk olarak. Bir tanesi babasına benzedi. İki tane de çok değişik kuşumuz oldu. Annesi yanaklarını okşuyor. Elizabeth bu yıl e, çok güzel ilgileniyor yavrularıyla. Geçen yıl beslememişti yavrularını. Artık e, çok güzel bakıyor. Babaları da güzel ilgileniyor. O da geldi zaten hemen. Annelerini görünce hemen kapıya toplandılar. İşte böyle yaptıkları zaman küçük yavrular beslenemiyor. Büyük olanlar kapıda direkt besleniyorlar. Annelerinden mama alıyorlar ama küçük olan yavrularımız aç kalıyor onların yüzünden. Evet, yavru kuşumuz inmişken bir şöyle çıkaralım bakalım arkadaşlar yavrularımıza. Kapısını da kapatalım. Kaçmasın Elizabeth. Yavrularımız çok sağlıklı görünüyor. Ee, zaten eş zamanlı olarak çıkmaya başladıkları için hepsi aynı boydalar. Bakın bunun rengi e, siyahımsı, grimsi ve koyu maviden oluşuyor. Çok güzel bir rengi olacak. Kilo bakımından da sıkıntı görünmüyor. Annesi gerçekten güzel bakmış bu kuşumuza. Kuyrukları mavi ve siyah tonlarında olacak.
Artık rengi tamamen belli oldu. Büyüdüğü zaman tabii daha da güzel olacak. Yanak kısımlarında hafiften e, mor şeyleri var, benekleri var. Bu kuşumuz da kardeşlerinin üstüne çıktı. Ona da bir bakalım. Bu normal bir yeşil. Normal diğer kuşlarımız gibi yeşil olmuş bu da. Bunun da artık tüm tüyleri çıkmış. Bu yavrumuz da tamamen annesine benziyor. Hem renk olarak, e, desen olarak. Renk olarak biraz fark var tabii ki. Elizabeth nereye gitti? Şöyle bir yan yana bakalım. Bu da yuvanın içine girmiş sanırım. Bir çıksın da. Bakın neredeyse aynı annesiyle. Ama annesinin e, kanat kısımları biraz daha koyu. Annesinin rengi daha da canlı. Yavrumuzun rengi biraz daha açık tonlarda. Ama mavilikleri falan benziyor. Saçları da benziyor. Bakın bu kuşumuzun da e, tepesi oldu. Mavi kuşumuz da bunların kardeşi. Bir önceki kuluçkada olmuştu. Onun rengi daha da güzel oldu. Şöyle turkuaz mavileri var. E, ve kanat renkleri de daha canlı. Yine meraklı olan Pascal cama çıktı. Bu kuşlarımız için de bir tane tünek koyacağım. Şöyle camın önüne. Böyle sıralanmayı çok seviyorlar arkadaşlar. Yine şunlar da annelerinin renginde ama tepeleri yok. Onlar da annesine benzemiş. Şu kuşumuz ise tamamen babası. Bakın bu kuşumuz e, babasının aynısı oldu. Şöyle yan yana bakalım isterseniz. Hem desenleri bakımından hem de rengi bakımından tamamen babası. Bir tanesi babaya çekti. Neyse ki sıkıntı yaşamadık. Güzel bir şekilde beslediler yavrularını. Kapatalım da beslesin anneleri. Biraz da Pikachu ile Ceviz'in yavrularına bakalım. Ee, demin dışarıda olan yavrumuz da içeriye girmiş. Anneleri de içeride şu anda. Sanırım yavrularımız uyuyorlar. Bakın hepsi köşede uyuyorlar. Pikachu da bize hareketler yapıyor. Pikachu Pikachu çok sinirli arkadaşlar. Hemen ısırmaya çalışıyor elimi görünce.
Özellikle de baba olunca daha da sinirlendi. Böyle yuvasını falan açınca çok sinirleniyor. Şu an Ceviz de çıkmak istemiyor dışarıya. Sanırım yumurta yapacak Ceviz, o yüzden çıkmıyor dışarıya. Tekrar kızıştığı için bakın hiç çıkmak istemiyor. Evet, yavrularına da agresif davranmaya başlamış. Tekrar yumurta yapacağı için. Bir onların yavrularına da bakalım yavaşça. Dört tane yavrusu çıkmıştı yumurtadan. Ve e, renk olarak arkadaşlar anne tarafına benzedi hepsi. Ceviz Lady'nin e, yavrusu. Lady baskın olduğu için e, bütün kuluçkalarda yeşil çıkıyor Lady'nin yavruları. Lady'nin e, yavruları da baskın oluyor. Yani şimdi bu yavrularımız ileride e, yavru yaptığı takdirde onlar da yeşil olacak. Birbirlerinin altına e, saklanmaya çalışıyorlar. Bakın. Ve biraz da limonla Lady'nin yavrularına bakalım. Onların e, kapı kısmı arkada olduğu için böyle çevirerek açıyorum arkadaşlar. Bunların da beş tane yavrusu var. Evet, limon sinirlendi. Yavrularını aldığımız için. Lady'nin yavrularından da üç tanesi babaya benzedi. Şu yavrumuz hem anne tarafına benziyor hem de baba tarafına. Şunların ikisi e, babaya benziyorlar ve şunların ikisi de anne tarafına benziyor. Beşizlere benziyor. Bizim çıtır da geldi yavruları görünce. Ve sıra geldi sultan papağanlarımıza. Bir onların yavrularına da bakalım. Şu an çapkınla duman da dışarıya çıkmışlar. Rahat bir şekilde bakabiliriz yavrularımıza. Yavaşça açalım. Bu yavrularımız da çok çekimser. Çok fazla korkuyorlar benden. Bakın nasıl tıslıyorlar. Bunları almamam için.
Sultan papağanı yavrularından bir tanesi grey türünde oldu. Ee, şu yavrumuz babasına benzedi. Şu pearl türünde olan yavrumuz da elimi ısırmaya çalışan aynı annesine benzedi. Ama annesi gibi koyu değil. Biraz daha açık tonlarda. Babaları büyüttüğü için böyle biraz saldırgan oldular. Şu an ısırsa acıtır. Gaga yapısı falan sertleşmiş. Bakın nasıl ısırmaya çalışıyor. Hemen siper aldı kendisini. Şöyle bir yavaşça almaya çalışalım. Kendisini ellettirmiyor. Çimen geldi hemen görünce. Bakın nasıl bakıyor. Yavru kuşumuzu inceliyor. Ve diğer yavrumuza bakalım. Kardeşine göre biraz daha büyük. O da çok sevimli. Ee, onu da güzel beslemişler. Kilosu falan çok güzel görünüyor. Bayağı bir ağır. Muhabbet kuşlarına göre daha büyükler. Grey türünde olan kuşlarımızın şu kanat kısımlarında e, beyaz desenleri oluyor arkadaşlar. Bir de yanak kısımlarında erkek olan kuşlarda sarıya dönüyor. Dişilerde ise gri olarak kalıyor bu kuşumuzda olduğu gibi. Kuşumuz atlamadan yerine koyalım. Kaçmaya çalışıyor çünkü. Hepsi merak ettiler yavruları. Şu an yavruları izliyor bütün yavru kuşlarımız. Ee, babaları da geldi hemen. Bakın çıtır da girmeye çalışıyor yuvala. Çıkamadın mı? Gel. Çık yerine. Çıtır da bırakmıyor yuva kutusunu. Şu yavrumuzu da gönderelim bir. Çıtır bıraksana. Hadi sen de çık oraya. Yuvalarına koyalım yavrularımızı.
Çapkında yine yumurta var sanırım. Bakın popo kısmı, e, şişmeye başlamış. Tekrardan yumurta yapacak. Seni parka çıkaracağım. Atla hadi. Evet. Pastel de çok fazla kızıştığı için şu tünek başlarına, e, oyuncağına falan yem kusmaya çalışıyor. Eşi zannettiği için arkadaşlar. Onu da şöyle yavaşça çıkaralım. Gel Pastel. Evet, çok sinirli. Gelmek istemiyor elime. Gel. Ya da oyuncağıyla kandıralım. Çıkmayacak bu şekilde. Gel Pastel. Gel elime. Yok, çıkmak istemiyor. Çıtırı gördüğü için, e, çok sinirlendi. Elime gelmiyor. Yavrularımızın bir kısmı salıncakta sallanıyor. E, bir kısmı tünekte duruyor. Şöyle çıkaralım hepsini. Biraz oyun oynasınlar dışarıda. Yıkanmayı çok seviyor bazıları. Bazıları da oyun oynuyorlar arkadaşlar dışarıda. Evet, ilk olarak buz çıktı. Çimen de gelecek. Bu iki kuşumuz, e, tamamen alıştı. Hatta pastelden daha da çok alışkınlar. Pastel hemen kaçıyor elime geldiğinde. Bakın rengi de, e, büyüdükçe daha güzel olmaya başladı. Eskiden biraz soluk renklerdeydi. Bunun ismi Çimen. O diğer giden, giden kuşumuzun ismi, e, Buz koymuştuk. Hemen Pascal'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Babasına benzediği için Pascal ismini koymuştuk bu kuşumuza da. O gelmiyor. Elizabeth'in yavrusu Ice var. E, Pikachu'nun yavrusuyla yan yana duruyor. Onlar kendileri çıkıyorlar. Eskiden hiç çıkmıyorlardı. Şimdi yine biraz çıkıyorlar. Çok seviyorlar bu oyun alanını. Orada banyo yapıyorlar çünkü serinliyorlar. Bu hemen banyo yapmaya başladı. Bugün de kuşlarımızın pek, e, dışarıya çıkma hevesleri yok. Salmadakileri de salalım. Eğer çıkmak isterlerse. Afacan çıkar şimdi. Müfettişi de salalım. Gel müfettiş.
Karpuz da çıksın. Nasıl olsa gözetim altında tutuyoruz. Ee, kanat kısımları aşağıya doğru sarkmış. Hafiften kuyruğun üst tarafı da şiş. Pastel yine kur yapmaya başladı çıtıra. Çıtır da yumurta yapmak istiyor. Bakın ikisi de çok kızışmış durumda. Ee, bu hafta ikisini ayıracağım arkadaşlar. Yuvalık takacağım kafeslerine. Zaten yavru kuşlarımız büyüdüler. Ee, bir haftaya falan yem, yeme düşecekler. Artık pastelle ilgileneceğiz. Afacan hemen çıtırın yanına geldi. Kur yapmak için ama e, pastel baskın olduğu için kovaladı Afacan'ı. Afacan da kur yapmaya çalışıyor çıtıra. Ee, bu da şey, Pikachu'nun yavrusu da büyüdü ya. Bakın bu da kızışmış. O da kur yapmaya çalışıyor çıtıra. Müfettiş de çapkının başını bekliyor. Ee, oldukça üzgün görünüyor. Bakın oradan çapkını izliyor yukarıdan. Şimdi açtık ki hemen gelir. Hemen açar açmaz çapkının yanına koştu müfettiş. Sanırım yuvanın içinde zannediyor çapkını. Bakın nasıl bakıyor. Çapkın yukarıda ama. Dumanla birlikte yuvanın üstünde oturuyorlar. Müfettiş görmediği için çapkını arıyor. Şu an <laughs> iki tane yavruyu görünce şaşırdı sanırım içeride. Gel bak, çapkın yukarıda. Gel elime. Bak çapkın burada. Gördün mü? Dumanı görünce korktu. Bak. Çıtır Elizabeth'in yuvalığını almaya çalışıyor. Ee, kapı bulmaya çalışıyor girmek için. Pastel yorulmuş. Kafesin içinde dinleniyor. Ice böyle e, elimle oynamayı çok seviyor.
Sen banyo yapmıyor musun? Bak çimen yıkanacak. Gördün mü çimeni? Çimen kıskandı Ice'ı. Elimi ısırdığını görünce bakın hemen taklit ediyor o da. Gel, gel çimen. Gel elime. Muhabbet kuşları e, gördüğünüz elimi düşman olarak algılıyorlar sanırım. Tellere sıkmamı istiyorlar. Bu telde su damlacıkları birikiyor. Onlarla yıkanıyorlar. Yıkanmayan kuşlarınız için siz de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Birbirleriyle yarış yapıyorlar şu anda. Üçüncü kuşumuz da geldi. Yavru kuşumuz da merdivende kendisini kuruluyor. Ice de çıktı onları görünce. Pastel yıkanmıyor. Pastel pek sevmiyor. Müfettiş hemen Pastel'i kovaladı. Ice de merdivende e, yıkanmaya çalışıyor sanırım. Müfettiş temkinli bir şekilde önce suyun tadına bakıyor. Eğer e, <laughs> soğukluğu hoşuna giderse yıkanacak sanırım. Diğer kuşlar da müfettişin e, banyo keyfini bozuyorlar. Evet. Müfettiş de yıkanmaya başladı.
Duman da başladı yıkanmaya. Bakın kanatlarını açıyor ıslatmam için. Şimdi moduna girer. Biraz serinletelim dumanı. Yaklaşık bir buçuk aydır e, kuluçkaya yatıyor duman. Müfettiş kendisini kurutuyor çatıda. Çıtır yine Elizabeth'in yuvasıyla uğraşıyor. Bulut e, Lady'nin yuvasına göz dikmiş. O da onunla uğraşıyor. Balıklarla da kapanışımızı yapalım. E, şurada bir tane balık gördüm sanırım. Hayatını kaybetmiş arkadaşlar en köşede. Bakın lepistes balıklarımız çoğalmaya devam ediyorlar. E, yavrular da bayağı bir büyümüşler. İçinde yakalayamadığım bazı yavrular var. Şu tarafta daha da çoklar. Dişilerin karnında da e, yeni yavrular var. Oldukça şiş görünüyor. Hemen aşağıda tetra balıklarımız, neonlar. Bir tane bitki vardı şurada son kalan. E, o da hayatını kaybetmiş. Bütün bitkilerim öldü. Ortamı beğenmediler. Ve salyangozlar. Bu salyangozları temizliyorum. Tekrardan çoğalıyorlar. Yumurta bıraktıkları için yukarılara bir sürü salyangoz üredi. Bakın lepistesler rengarenk. Renkleri çok güzel. Erkeklerden biri de ikisi de dişiyi kovalıyorlar aşağıda. Ve balıklarla da kapanışımızı yapalım. Ee, bugün sizlere dilim döndüğünce arkadaşlar kuşların son durumlarını göstermeye çalıştım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.